Gürsoy Emlak ve Site Yönetimi hizmete başladı. Peki biz neler yapıyoruz? Hizmetlerimiz neler, gelin bunlara bir bakalım. Kiracıların veya taşınmaz mülk sahiplerinin ödemelerini banka kanalı ile tahsil ederek site yönetim hesaplarına otomatik işlenmesini sağlıyoruz. Site adına ödenmesi gereken elektrik, su ve diğer faturaların ödenmesi için otomatik ödeme talimatı veriyor ve bunları kontrol altına alıyoruz. Faaliyet yılı içerisinde denetim kurulu ve yıl sonu kat malikleri genel kurulu toplantısı için raporlama yapıyor ve gelir gider raporu sunuyoruz. Site ve apartmanlarınızda asansör bakımı, bahçe bakımı, siteye ait ekipmanlar ile cihazların tamir, bakım veya değişim gerektiren işlemler için uzman ekipler ile koordinasyon sağlayarak bunların çalışır hale gelmesini sağlıyoruz. Sitenizi ilgilendiren konularda, isteklerinizi dinleyerek konusunda profesyonel olan kişi ve kuruluşlardan destek alarak size geri bildirim sağlıyoruz. Güvenlik kamerası veya istek ve ihtiyaca yönelik site güvenlik şirketleriyle iletişime geçerek bu konudaki eksiklikleri gideriyoruz. Site veya apartmanın temizliklerini yapıyoruz. Gerekir ise bu konuda uyarı levhaları koyuyoruz. Belli dönemlerde genel kontroller ile apartmanda yerinde gitmeyen işler olup olmadığını denetliyoruz. Gerekir ise bu konuda denetçi ile ortak karar alarak bu konuların üstesinden gelinmesi için kararlar alıyoruz. Bunların haricinde site sakinlerinden gelecek talepleri dinliyor, denetçi ile iletişime geçerek aksiyon alınmasını sağlıyoruz. Gürsoy Emlak ve Site Yönetim Şirketi olarak bin dokuz yüz doksan beş yılından itibaren edinmiş olduğumuz tecrübeyi site yönetim şirketine de aktararak Edirne'ye daha fazla hizmet için çabalıyoruz.